Devam. Alparslan Bey'in keyfi. <laughs> Alparslan geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar. Vur hemen vur. Evet. Alparslan nişan al. Geliyorlar. Alparslan. Geliyorlar. Evet. Şu an Alparslan oyun alanında ee, su oyunu oynuyor. Çok güzel. Geliyorlar Alparslan, devam et. Vur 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 vur. Süre bitti. Süren mi bitti? Aa, süren bitti. Hadi başka bir şey oynayalım, koş. Şu zıp zıp oynar mısın? Bak burada zıp zıp var, bunu oynar mısın? Gel. Hazır mısın? Yes. Hadi başladın, tamam mı? Başlıyor. Hadi zıpla. Zıpla. Zıpla zıpla. <laughs> Oley gidiyor. Alparslan şu anda zıplamada arkadaşlar. Bugün de Alparslan'ı oyun alanına getirdik. Bugün Alparslan'ın günüydü. Pazartesi. Alparslan oyun alanına geldi. Zıpla anneciğim, zıpla zıpla. Sen zıplatacaksın, zıpla. Zıpla zıpla Alparslan. Zıpla zıpla zıpla. Evet. Böyle bir zıplamalı oyun var. Çok eğlenceli. Mehmet Efe de Zeynep de bu oyunu çok seviyor. <laughs> Zıpla oğlum. Bir sürü oyun alanlarımız var buralarda böyle. Ama bitir bitir, süren doluyor. Biraz daha zıpla. Evet. Süren doluyor. Süremiz doldu. Şampiyon oldun. Efendim. Bu ne? Balık tutma mı oynayacaksın? Tamam, biliyor musun bu oyunu? Geçiriyorum kartı, bekle. Balık tutma oyunu oynayacağız biz arkadaşlar. Oldu mu? Göremiyorum ki. Oley! E oley! Çok zevkli. Tuşa bas, tuşa bas, tuşa bas. Hop tuttun, çevir, çevir, çevir.
Şimdi tekrardan masa tenisi oynayalım mı? Bundan oynayalım mı? Bu masa tenisi değil değil mi? Neydi bunun adı acaba? Oynayalım mı bunu? Var mısın? Sıkılmak yok ama. Şunu bir geçirelim. Ya. Kredimizi geçirdik. Hazır mısın? Orada mı? Orada mı? Ha, başla. Evet, Alparslan'la... Şu... Aa, gol! Alparslan gol attı. Hadi bakalım. Evet, Alparslan çok iyi oynuyor yalnız. Oo, fena oynuyor. Ama kendi kalene gol attın. Kalene, kendi kalene gol attın oğlum. Devam et. Kendi kalen değil, sen buraya atacaksın. Benim kaleme gol atacaksın. Hadi başla. Kendi kalesine gol atmak istiyor. Bak. Oh. Oğlum amaç buraya gol atman. Buraya bana gol atacaksın. Ay, Alparslan durumu şu an çok yanlış. Bir sürü gol atıyorum ben arkadaşlar. Ay ay ay. Ay az kalsın gol atıyordu. Sert vur biraz. Sert vur biraz. Hadi sert vur. Ama vuracaksın, bunda öyle oynanıyor. Gol.
Gol!
beş bir öne geçtim Alpi. Hadi sıra sende. Hadi gol at. Vur. Hızlı vur oğlum, hızlı vur, hızlı. Gol! Alparslan gol attı. Gördün mü? Hızlı vurunca oluyor. Al. Gol! Alparslan yine gol attı ya. beş üç yaptı Alparslan. Alparslan beş üç yaptı. Gol! Altıncı gol. Alparslan gol attın ya.
Gol!
altı dört. Bakalım Alparslan. Ay ya gol. Gene gol attı Alparslan. altı beş. Hadi bakalım. Oldu. Geliyor, geliyor. Hadi Alparslan vur, sert vur. Sert vur oğlum. Nerede? Sert vur. Gol. altı altı berabereyiz. Son golü atan kazanır. Son golü atan kazanır. Bakalım. Son golü atan kazanır. Geliyor. Gol. Alparslan yedi altı kazandı. Tebrikler Alparslan. Tebrik etmeyi bileceksin yenilince değil mi? Tebrikler oğlum. Hadi başka bir şey bakalım. Ne bakalım?